Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pepee'nin evini açacağız. O zaman hadi başlayalım. Ben şöyle geri gidiyorum. Şöyle şuradan açıyorum. Açtım. Şöyle kaldıracağım da bantlar var burada. Şöyle çıkartıyorum. Bir tane daha var. Açtım. Evet arkadaşlar. Kocaman bir şey çıktı. Ve başka bir şey yok. Şimdi evet arkadaşlar, gelin bakalım kurmaya. Şimdi ilk önce Pepee'nin evini kuracağız. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle. Şöyle bir ev var. Bir de evin çatısı. Sonra böyle bir çimen herhalde. Ve şöyle bir duvar. O zaman ilk önce şu evi kurmakla başlayalım. Şunu yere koydum. Hatta şöyle yere koyalım, yerden alırız. Şimdi ben de bilmiyorum nasıl takılacağını. Bu herhalde buradan takılmalıdır diye düşünüyorum. Ama buradan değil. Bu buranın. Tamam, burayı taktım. Sonra öbür tarafı tıkıyorum. Taktım. Sonra pencere taraf bakalım nereye gelecek. Şu tarafa da gelebilir, öbür tarafa da gelebilir. Öbür tarafa da gelebilir. Şu pencere. Taktım. Bu nasıl duracakmış? Şöyle.
Evet arkadaşlar, taktık gördüğünüz gibi. Şöyle bir ev oldu. Şimdi evin önünü kuralım. Şimdi şurada böyle bir sürü eşyalar var. Bu çimen herhalde. Bu nereye gelecek bilemiyorum. Ama siz istediğiniz yere koyabilirsiniz. Ben şöyle koymuştum. Yani kurdum. Evet arkadaşlar, şöyle şöyle legolar çıktı. Burada legolar var gördüğünüz gibi. Legolarla siz istediğiniz şekli yapabilirsiniz. Şu da baca. Şu arkadaşı. Sonra şöyle bir güneş çıktı. Süt. Aa, bir tane de köpüş. Çok tatlı. Burada balonlar var. Pepe çıktı. Civcivleri. Bir tane daha çıktı. Nereye takıldığını bilemiyorum. Açtı elimden. Araba. Ve böyle bir Lego. Bu boş. Ve bir tane daha Pepee'nin arkadaşı çıktı. Kız. Bu kızın kardeşi var bildiğiniz gibi. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Ben şu legoları şöyle bir şuraya toplayayım. Etraf dağınık olmasın. Evet arkadaşlar, taktım. Şimdi size buradakilerden teker teker göstereceğim. Şimdi şöyle bir evimiz var gördüğünüz gibi.
Ondan sonra şöyle yeşil yeşil çimenlerimiz. Sonra köpeğimiz var. Ondan sonra ağacımız ve Legomuz. Şimdi bunları buraya takalım. Evet, şöyle zulu. Böyle. Bir de köpüş var. Bunları böyle takıyorum. Bunu da şöyle taktım. Siz istediğiniz yere takabilirsiniz. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.